Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün 6. sınıf öğrencilerimizle birlikte 1. ünitemiz Birey ve Toplum ünitesinin 4. konusuna başlangıç yapıyoruz. Konumuzun adı Birlikte Daha Güçlüyüz. Ekranda gördüğünüz ders notlarının PDF hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp sizler de benimle birlikte takip edebilir ve derslerinizde kullanabilirsiniz. Bundan sonraki derslerimizi kaçırmamak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Konu başlığımız Birlikte Daha Güçlüyüz. Arkadaşlar, insan toplumsal bir varlıktır. Tüm ihtiyaçlarını tek başına ne yapamaz? Karşılayamaz. Mutlaka başka birisine ihtiyaç duyduğu alanlar olacaktır. Diğer insanlara yardım eder ve onlardan da insan ne yapar? Yardım alır. İşte biz bu duygulara yardımlaşma ve dayanışma diyoruz. Zaten yardımlaşma ve dayanışma olmadığı zaman dünya çekilecek bir yer değildir. Bu değerler hayatımızın vazgeçilmez değerleridir. Peki nedir bu yardımseverlik? Bakalım. Herhangi bir karşılık beklemeden, bakın burası çok önemli. Herhangi bir karşılık beklemeden yardıma ihtiyacı olan insanlara maddi ve manevi yardımda bulunmaktır. Diyelim ki zor durumda bir insan gördünüz maddi olarak. Ona maddi yardım yapmanız sizin yardımseverlik örneği gösterdiğinizi gösterir. Ya da başka bir şekilde yaşlı bir insan gördünüz, torbalarını taşımaya yardım ettiniz. İşte bu yardımseverliktir. Yani illa maddi olmasına, para vermenize gerek yok. Manevi destek sunmak da yardımseverliktir. Bir diğer kavramımız, burada işleyeceğimiz kavram dayanışma kavramı. Bir topluluğu oluşturan duygu, düşünce ve ortak çıkarlarda birbirine karşılıklı bağlanmasıdır. Yani zorlanılan bir konuda ya da sevinçli bir konuda insanlara destek olmaktır. Mesela düğününüz vardır, akrabalarınız, tanıdıklarınız gelir, orada dayanışma içerisindesinizdir. Size yardım ederler. Ya da işte üzüntülü bir durumunuz olur, cenazeniz olur, Allah korusun. İnsanlar sizin acınızı paylaşmaya gelir. İşte bu dayanışma örneğidir. Zaten bizi güçlü kılan şeyler de yardımseverlik ve dayanışma duygularıdır diyoruz. Hemen devam edelim. Arkadaşlar, toplumsal birlikteliğin oluşmasında sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın önemi büyüktür. Bakın, toplumsal birliktelik, yani insanların toplum olarak birlikte olmasında sosyal yardımlaşma ve dayanışma. Yani bu ancak ve ancak kurumlar vasıtasıyla olur ya da sivil toplum kuruluşları aracılığıyla olur.
Bu dayanışma, yardımlaşmanın ve birlikteliğin sağlanmasında devlet kurumları ve sivil toplum kuruluşları çeşitli faaliyetler düzenlerler. Peki kimdir bu devlet kuruluşları ve sivil toplum kurumları? İsterseniz bir bakalım. Mesela Türk Eğitim Vakfı bir sivil toplum kuruluşudur. İnsanlar tarafından insanlara yardımcı olabilmek, yardımlaşma ve dayanışma duygularını pekiştirmek amacıyla kurulan bir sivil toplum kuruluşudur ve eğitim alanında çalışır Türk Eğitim Vakfı. Türk Kızılay'ı birçok alanda çalışır. Özellikle doğal afetlerde, sağlık alanında çalışır ve devlet kuruluşudur arkadaşlar. 1868 yılında Osmanlı Devleti zamanında kurulan bir cemiyettir. Hilal-i Ahmer Cemiyeti olarak öncelikle kurulmuş. Daha sonra Atatürk zamanında Türk Kızılay'ı adını almıştır. Yine bu sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi, sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı sağlayan kuruluşlardan bir tanesi Darüşşafaka Cemiyeti. Bakın altında ne yazıyor? Eğitimde fırsat eşitliği. Darüşşafaka Cemiyeti de yetim ve öksüz kalmış başarılı çocukları okullarına alır ve onların eğitim ihtiyaçlarını eğitim hayatları bitene kadar karşılar. Darüşşafaka Cemiyeti de çok köklü bir cemiyettir. Bakın dikkat ederseniz 1863 yılında yine Osmanlı Devleti zamanında kurulan bir eğitim cemiyetidir. Yine insanlarımızın sağlık ve eğitim ihtiyacını karşılayan ve en önemli kuruluşlardan bir tanesi LÖSEV. Lösemili Çocuklar Vakfı. LÖSEV'de biliyorsunuz ki LÖSEV kan kanseri, kemik kanseri demek. Çocuklarla ilgili bir vakıftan bahsediyoruz. O çocukların hem sağlık ihtiyaçları hem de aynı zamanda okuldan uzaklaştığı dönemde o çocukların eğitim ihtiyaçları LÖSEV tarafından karşılanmaktadır. Burada gördüğümüz kurum ve kuruluşlar, sivil toplum örgütleri toplumsal yardımlaşma, dayanışmanın en güzel örneklerini sunmaktadır. Tabi bunlar dışında başka örgütler de vardır ama ben burada en önemlilerini sizlere anlatmaya çalıştım. Hemen devam edelim arkadaşlar. Yardımlaşma ve dayanışmanın faydalarına isterseniz bir bakalım. Öncelikle ben Yunus Emre'nin sözünden başlamak istiyorum. Yunus Emre ne demiş arkadaşlar? Bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz. Yani burada aslında yardımlaşma ve dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu Yunus Emre'nin bu sözünden anlayabilirsiniz. Elimizde ne var ne yok bölüşürsek tok oluruz ama eğer elimizdekini bölüşmezsek, bölünürsek yok oluruz, varlığımız sona erer. Peki yardımlaşma ve dayanışma ne gibi faydalar sağlar? Bir de bunlara bakalım. Arkadaşlar toplumda yardımsever bireyler yetişir. Çünkü muhtaç olan insanlarımız fazla. Yardımlaşma ve dayanışma arttıkça yardımsever bireylerin yetişmesi daha da fazla olacaktır. Yine toplumsal barışa böylece katkı sağlanacaktır. Kardeşlik ve dostluk duyguları ne yapacaktır? Pekişecektir ve gelişecektir. Yine insanların karşılaştığı problemler daha kolay bir şekilde çözülmeye başlanacak. Başarı bununla birlikte yardımlaşma ve dayanışma arttıkça başarı da beraberinde gelecektir.
Yine bunlar olduğu müddetçe de birlik ve beraberlik olacak. Yine Yunus Emre'nin dediği gibi bölüşmüş olacağız. Yani tok olacağız. Ama bunlar olmazsa ne yapacaktık? Bölünürsek de yok olacağız. İşte Yunus Emre'nin bu nasihatini kesinlikle aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Kulağımıza küpe yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, böylece dördüncü konumuz olan Birlikte Daha Güçlüyüz konusunu detaylı bir şekilde işledik ve bitirdik. Bundan sonra da 5. konumuzu, 1. ünitemizin son konusunu, sorunlarımın çözümünü biliyorum konusunu hep birlikte işleyip ünitemizi sonlandıracağız. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz ve derslerimizi böylece kaçırmazsınız. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.